Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ve Cemre ile birlikte. Bu arada sesimi kullanıyorum bu sefer. İnşallah sesim güzeldir. Merhaba Cemre. Merhaba. Bugün ne yapıyoruz? Bana sır veriyorsun. Sırrın ne bakalım? Ee, ben Mustafa'yı seviyorum. Vallahi mı? Vallahi. Oha. Ee, ben bunu Mustafa'ya söylemem gerekiyor. Söyleyeyim ben de. Söyle söyle. Ben de söyle. Tamam, ben Mustafa'yı çıkartıyorum. O seni dinler. Merhaba. Merhaba Cemre. Merhaba. Merhaba. Şey, Cemre seni seviyormuş Mustafa. Vallahi mı? Ben de onu seviyordum zaten. Peki. Şey, ben ona evlenme teklifi etmek istiyorum. Gerçekten. Tamam. O zaman aynı anda yan yana durun bakalım. Sö- o şeyi de kabul ederse, işte Cemre de kabul ederse tamam. Şey, Mustafa. Evet. Mustafa. Merhaba Cemre. Cemre, benimle evlenir misin? Evet. Evet. Ah, ben de seninle evlenirim. Ay, oha. Yarın düğünümüzü yapalım. Yani çok mutluyum. Evet, çok mutlusun. Yani bu çok hızlı oldu. Ama bir şey olmaz. Güzeldir yani. Şimdi ben Mustafa'yı çıkaracağım. Mustafa emin miymiş düğünü yapmaktan? Ona bir sorayım. Mustafa, emin misin? Eminim. Ben burada sahibinle özel konuşabilir miyim Cemre? Konuş tabii ki. Şey, ben şimdi bunları evi hazırlayayım. Bunlar düğün yapmaya karar vermiş gerçekten. Ben bunları eve şey hazırlayayım. Böyle düğün şey işte yere. İnşallah beğenirler. Yani yapıyoruz. Bakalım.
Şu koltukları alayım, böyle bulut koyayım. Bulutları daha iyi otururlar. Çünkü onlar bulutlara oturabiliyorlar. Koyuyorum ve koydum. Ortaya bir tane hmm, böyle parti eşyaları alayım. Bunları da koyuyorum. Ay çok güzel oldu. Ortaya bir tane de tam oldu böyle. İnşallah Cemre ile Mustafa beğenir. Hiç de özenmemiş gibi oldu ama ben bunları böyle robot eşyaları koyuyorum.
Şuraya da bir tane avukat koyayım. Ama çok yakın olmamıştır inşallah. Oha, çok yakın olmuş avukat şeyi. Bence biraz geriye çekilsen. Çekeyim onu geri. Tamam, oldu. Hmm, çok güzel oldu. Arkadaşlar, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.